Eğer bir devlet Milli İstihbarat Teşkilatı'nın, Dışişleri Bakanlığı'nın, Genelkurmay yetkililerinin yaptığı bir toplantının mahremiyetini bile sağlayamıyorsa ortada bir devletin var olduğundan söz edilemez.
CHP Milletvekili Barış Yarkadaş'ın işte bu tepkisinin nedeni Alman Focus dergisinin ortaya attığı iddia. Dergi Amerika'nın istihbarat kurumlarından NSA'in Başbakan Ahmet Davutoğlu ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın da katıldığı Suriye konulu toplantıyı dinlediğini ileri sürdü. İşte bu iddiaya Türkiye'den ne bir tepki ne de yalanlama gelmedi.
Yani dergide bu dinlemeleri NSA'nın yaptığı söylendi. Hükümet Focus gibi ciddi bir derginin yazdığı bu haberin ardından neden sessizliğe gömüldü? Neden hiçbir hükümet yetkilisi hayır kardeşim bizim MİT'imizi, Dışişleri Bakanlığımızı, Genelkurmayımızı NSA dinleyemez, dinlememiştir diyemiyor? Neden diyemiyor? Bu iddialar neden reddedilemiyor?
CHP'li Barış Yarkadaş geçici hükümete seslendi, bir açıklama yapılmasını istedi. İddiaların doğru olma olasılığına da değinerek yaşananları skandal olarak değerlendirdi.
Bu kadar suskun kalınması akla Focus dergisinde yazılanların doğru olduğunu getiriyor ne yazık ki. Eğer Türkiye NSA tarafından dinlendiyse bu bir skandaldır. Eğer Türkiye'nin istihbaratı, askeri, dış